Bal Arısı Melis. Arkadaşlar bugün biz jimnastik salonuna geldik.
Evet, kimler kimler?
Zeynep Ela,
Zeynep Ela,
Gülçin,
Gülçin,
Zeynep Aslan, Alan, Alan, evet, Alan.
Zeynep Alan. Ne olduğunu bilmiyorum. Evet.
Zeynep Alan,
Evet, senin adın ne öğretmenim?
Şeyda.
Şueda. Evet. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz Şueda öğretmenim?
Bunlar birinci sınıf.
Bunlar birinci sınıf. Yeni mi başladılar?
Evet, yeni başladılar.
İlk dersleri mi?
İlk dersi.
Siz kaç yıldır öğretmensiniz?
Biz jimnastik salonunda çocukları öğretmeye geldik.
Anladım.
Çocukları tutacağız. Kendisi yapabilecek.
Peki hepsi yapabilir mi?
Hepsi yapabilir. Tut, düşebiliriz. Yanlışlıkla olabilir. O yüzden biz kolay yapıyoruz.
Ay ne kadar da anlayışlı bir öğretmensin. Eminim çok güzel şeyler öğrenecekler.
Hadi çocuk.
Kızlar hazır mı?
Kızlar hazır.
Bakalım. Peki, peki öğretmenim, şöyle arkadaşımız topuklu ayakkabıyla gelmiş.
Önce
<laughs> Böyle jimnastik dersi olur mu? Elbise giymiş, topuklu ayakkabı giymiş.
elbise olmaz. Yağdı demezsiniz.
Topuklu ayakkabı olur mu peki?
Olabilir.
Topuklu ayakkabı.
Evet.
Kuralları olmayan bir öğretmen bu. Okey.
Elbise hep elbise kirlenir. Bizim halımız bile kirli. Hem annem yıkamak zorunda. O yüzden şey yapmamız gerek.
Hadi bakalım derse geçelim o zaman. Kızların çantalarını çıkartalım. Yardımcı olun.
Siz niye çantayla geldiniz? Ben hiç jimnastikte çanta kaytarıyor muyum?
Öğretmenim arkadaşınkini de çıkartabilir misiniz? Ay çıktı bile.
Oh. Durun. Heh. Eşyalarda ne var ki?
Ya başkasının çantasına bakılır mı öğretmenim? Bak.
Diş fırçası. Diş fırçası mı kızı kullanıyor?
Evet. Çok seviyor demek ki dişlerini fırçalamayı.
Biz normal bir şey getiriyoruz. Mesela şey getiriyoruz.
Ne getiriyorsun?
Allah'ım yarabbim, bir diş fırçası getirmiş, bir de macun getirmiş.
Öğretmen.
Bunda hiçbir şey yok.
Öğretmen çok meraklı çıktı.
Şimdi
Bu arkadaşın topukluları kalacak mı öğretmenim? Bu topuklu ayakkabıyla gelmiş ya.
çıkartacağız. Ama bu çıkartılmıyor. O yüzden kas.
O galiba çok çalışmıyor, biliyor. Bayağı usta gibi.
Usta mı?
Evet.
Biz usta değil miyiz? Ayakkabıları buraya koy.
Hadi koy bakalım. Bunlar ne öğretmenim?
Bunlar minder.
Minder. He. Ayakkabıları oraya bırakıyoruz arkadaşlar. Su şişesi galiba bu da.
Evet.
Susayınca da buradan içsinler. Bu arkadaşınkini de çıkartır mısınız?
Ama bunu çıkartmıyoruz. Bu çıkartmıyor.
Evet, o zaten çorabıyla gelmiş. Ayakkabısını çıkarmış çoktan. Evet. Koyduk kızları buraya. Şimdi
Hadi bakalım ardından başlayalım.
antrenmana başlayalım. Hadi bakalım. İlk kimle başlıyoruz?
Önce sarışın kakao var.
Kakaolu Barbie. <laughs> Tamam. Evet.
Yat bakalım.
Yat. Evet evet. Gösterin bakalım. Anlatır mısınız bize ne yapıyorsunuz? Şu an ne yapıyor? Oo, bu da ne ya? Maşallah maşallah. Çocuk kafasının üstünde dönüyor. <laughs> Vay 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 vay. Türkiye'nin en iyi cimnastik öğretmenisin Melis. Şu an ne yaptırıyorsun?
Sen normal takla yapıyorum.
Oo, bacaklara bak nasıl açıyor. Çok güzel yapıyor. Vay.
Kendisi durabiliyor.
Evet. Demek ben sana dedim. Bu öğrenci önceden biliyor demek ki. Şimdi de bacak açma burada yap. Bacak açma. Vay, görüyor musun nasıl güzel açıyor. Şimdi yoruldu galiba.
Yok.
Daha yapacak mı?
Birazcık daha çalışması gerek.
Evet.
İstersen takla yapabiliriz.
Harikasın ya. Vay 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 vay. Vay vay vay. Gördüğüm en iyi öğretmensiniz.
Şimdi kafasına
Kafası elimizde kalmasın da <laughs> çocuğun. Öğretmenim dikkat edin. Boynunu kıracaksınız.
Şimdi
Ne minderini <laughs> Niye çocuğun minderin altına koydun? Şınav mı? Ay, mekik mi çekiyor?
evet. Şimdi atlama sırası.
Hadi bakalım. Bu ne öğretmenim?
Havuz.
Havuz. Ha, sünger havuzu mu? Çok.
Gerçek havuz.
Ay. Çocuk düştü. <laughs> Olamaz.
<laughs>
<laughs> Öğretmenim çocuk düştü. Normal mi?
Dur dayanamadım. Çok komik gerçekten. Bir gece.
Hop. <laughs> Evladım iyi misin evladım?
<laughs>
Çocuğum iyi misin? Barbie iyi misin kızım? İyi.
Hadi hadi.
İyiyim iyiyim, merak etmeyin. Birazcık dinlensin bence öğretmenim o. Sıradaki Barbie'ye geçelim.
Su su su.
Su mu içsin? Ha, içir bakalım.
Ve su iç.
İç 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 evladım, iç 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 iç.
Evladım mı?
<laughs> Öğretmenim o dinlensin bence. Sıradaki Barbie'yi alın siz.
Ya, yat.
Ha, uyusun o birazcık. Çok yoruldu. <laughs> İki kere düştü, kafasını kırdı.
<laughs> Gel bakalım.
<laughs> Gel bakalım sıradaki.
Sarışın Barbie.
Çay için Barbie buyurun.
Şimdi
Evet.
sen takla atabiliyor musun? Atamıyorum. Bence atabilirsin. Bak. Bak.
Bak nasıl attı arkadaşın, gördün mü? Sen de atabilirsin sarışın Barbie.
Bak ayakları kapalı.
Evet. Oo, harika sana öğretmenim.
Oo. Bak ayakları da var.
Bak aç bakalım. Sarışın Barbie de açabilecek mi? Göster bakalım. Harika. O hareketin bir ismi var mı öğretmenim?
Bu takla dersi. Normal takla dersi. Adı kedi duruşu.
Kedi duruşu. <laughs> Tamam. Şimdi sarışın Barbie açacak mı bacakları?
Ya yanlışlıkla yapabilirsin. Ben sana yardım edebilirim.
Çok da anlayışlı bir öğretmen. Harikasınız.
Bak şimdi ayaklarını sabit yapacağız. Tamam mı? Sonra kenardan ve ayağını götüreceksin. Hop bir yere götüreceksin. Ve ayağın burada kalacak. Yan tarafa telefon koyacağım. Bu sabitleyecek seni. Şimdi önere takla.
Aferin.
Şimdi bacaklarını duruştan açacaksın. Tamam mı?
Yeterince kadar yap.
Vay. Çok güzel açtı. Nasıl öğrendi hemen? Çok yetenekliymiş.
Ben yardım ederim.
Evet.
Şimdi ayı yürüyüşü.
Ayı yürüyüşü. Hadi bakalım. <laughs> Kafasının üstünde mi yürüyecek? <laughs>
Tırmandım.
Yanlış yapmış. <laughs>
Bunun üstünde yürüsün o zaman.
Burnunun üstünde mi? <laughs> Çok yaratıcı bir öğretmensiniz. Öğretmenim bence o Barbie çok yoruldu. Diğer Barbie'ye geçin. O da yatsın birazcık.
Uykusu gelmiş.
Bu kızımızın bacağı sakat galiba.
He?
Bacağı sakat galiba. Dikkat edelim.
Yok herhalde düşmüş parkla sakat değildi bence. Ben yaralandım. O yüzden annem yara bandı sardı.
Dikkatli yapınız.
Gördün mü? Ben sana demiştim parkta perte düşmüştür.
Anladım. Ben bilmiyordum, pardon.
Şimdi
Şimdi bu Barbie'miz ne yapıyor? Bunun adı ne? Esmer Barbie mi bu?
Esmer Barbie.
He.
Haydi bakalım. Hoppa.
Hoppa.
Hoppa. Hop.
Harikasınız ya.
Hop.
Ne güzel esnekmiş. Kafasını kırmasa bari.
Kafamız güçlensin biraz.
<laughs> Öyle mi?
Hoppa. Beli, ayakları. Hoppa. Şimdi şimdi koşacaksın. Karşıya kadar. Karşıya kadar takla atacağım.
Vay.
Ayak üstünde. Şöyle.
Vay. Vay.
Şimdi normal takla yapacağız.
Vay.
Açık takla. Yamuk takla.
Harikasın. Aferin Esmer Barbie, çok tatlı.
Şimdi havuza atlayacağız.
Hadi bakalım. Sünger havuzuna gidiyor Barbie. Wow. Birazcık orada dinlensin.
Ya anne, kaç öğrencimiz var bize?
Bugün 3 öğrenciniz gelmiş öğretmenim. Hepsi yorgunluktan bayıldı.
Önce yatak kalkalım.
Ne yapacağız? Öğrenciye yatak mı yapacağız?
Evet, çok yorulmuşlar.
Cimnastikte öyle uyuyabiliyor muyuz?
Haydi bakalım. Kakaolu Barbie.
Annesi bekliyor dışarıda. Çıkacak. Ders bittiyse gitsin.
Şu an çok yorulmuşlar. Ayağa kalkmak istemiyorlar.
Ne?
Sen de gel bakalım. Şurada yat.
Bu ne?
Bu da yat.
Havuzdu biraz önce o. <laughs> Yatak mı oldu? E bu kız kaldı burada.
Bu da
Vay be. Öğretmenimize bak, çok güzel eğitim verdi. Hepsi uyudu. O zaman dersi bugünlük bitirelim öğretmenim. Gelecek hafta yine devam ederiz.
yemek zamanı.
Evet, şimdi biz dersi bitiriyoruz. Yemek zamanına geçiyoruz. Değil mi?
Evet.
O zaman hadi videoyu kapat. Bugünlük.
Bay bay. Çocuklar bay bay diye. Bay bay.
Bay bay, hoşçakalın. Dups. Bugünlük cimnastik dersimiz bitti. Hoşçakalın.
Bay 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 bay. Bay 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 bay.
Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Videolarımızı beğenin.
Beğenin.